Ben bir video çekmiştim. Neden kimse işini düzgün yapmıyor başlığı altında paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O benim bu ülkeyle ilgili en büyük tespitimdir. İnsanların bu ülkede işini düzgün yapmamasının tek bir sebebi var. Adamlarda yaşama sevinci, motivasyon bırakmamışlar çünkü. Ne zamanları var, ne paraları var. Bir insana dayatılacak en kötü şey bu arkadaşlar. 7/24 çalıştırırsın, hiçbir zaman hayatını yaşatmazsın. Karşılığında ne alıyorsun? Adam 50 sene sigortalı işte çalışıyor, 70 yaşında rahat edebilmek için. Ben hatta bir ara şey uydurmuştum, bizimkilere de diyordum. Sevdiğin işi yaparsan emekli olmana gerek kalmaz. Çünkü severek yapıyorsun. Sevmediğin işi yaparak 55-60 yaşını bekliyorsan o senin mallığın. O saatten sonra yaşasan ne, yaşamasan ne? Ben bazen diyorum ya, insan ömrü 30 yıldır. 20'ye kadar çocuksun. 50'den sonra da artık bir sürü hastalığın falan başlıyor. Yani insan ömrü 20 ve 50 yaş arasında gibi geliyor bana. Bu yaş aralığını da sevmediğin işlerde yaşadığını düşün arkadaşlar.